Nur'un Kahramanları bölümümüzde Risale-i Nur içerisinde, lahikalar içerisinde geçen isimleri geçen ağabeylerin hayatlarını kısa kısa anlatmaya çalışacağız. Ve içerilerine de inşallah ağabeylerini bulabildiğimiz fotoğrafları vesaire varsa onları da koymaya çalışacağız. En azından hizmette çok ciddi emeği geçen ağabeylere bir hayır duası olması niyetiyle böyle bir seriye başlamayı niyet ettik inşallah. Ve bugünkü bölümde ilk olarak tabii sırayı Nur'un birinci talebesi olan Hulusi abiye vermeye niyet ettik. Hulusi Yahyagil 1895 yılında Elazığ Harput doğumlu kendisi ve 1928 yılında Bediüzzaman Hazretlerini Barla'da yüzbaşı rütbesindeyken ziyaret etmiş. 1928 yılında Bediüzzaman Hazretlerini Barla'da yüzbaşı rütbesindeyken ziyaret etmiş ve 1950 yılında albay rütbesiyle Denizli'den emekli olmuş Hulusi abi. Kendi ifadesiyle Üstad'la 5 ya da 6 defa görüşmüş. Ve 1986 yılında 91 yaşındayken Elazığ'da vefat ediyor ve kabri de orada. Tabi Hulusi abi çok mümtaz bir şahsiyet ve Gavs-ı Azam Hazretleri de bir fıkrasında Risale-i Nur'un ilk muhatabına Hulusi gibi muhlis talebeler ve yardımcılar diye hitap ediyor. Gavs-ı Azam Hazretleri Sikke Tasdik'te geçer bu bölüm. Hatta devamında şöyle söylüyor. Hulusi gibi muhlis talebeler ve yardımcılar ve Süleyman Bekir gibi sadık hizmetkarlar ve Sabri gibi tam takdir edici ciddi müştak talebeler size verilmiş diye Üstada gayb aşina nazarıyla Gavs-ı Azam Hazretleri işaret etmiş. Hulusi abiyle ilgili tabii birçok hatıra var da biz hepsini alaraktan bu bölümü çok fazla uzatmaya gerek görmedik. Çünkü zaten Hulusi abinin en büyük hatırası içinde bulmuş olduğu hizmet imane ve Kur'an-ı davasında şu eserlerdir. Ama teşvik olarak en azından onları hayırla yad etmek adına Hulusi abi de hayırla yad etmek adına birkaç tane hatırasından bahsedeceğiz. Hulusi abinin en büyük hususiyetinden bir tanesi Üstad tarafından dualı olduğudur ve enteresandır. Nur'un ilk talebesi olmasına rağmen hiçbir şekilde Hulusi abi 1986'ya kadar ki çok aktif bir hizmet hayatı geçiriyor. Çok kalabalıklara ders yaptığı halde, çok tanınmış birisi olduğu halde, ismi çok sık geçtiği halde bir kere bile karakolda sorgusu da yapılmamış.
Hiç yani Üstad sağlığındayken böyle, bir de Üstad vefat ettikten sonra da Hulusi abi hiç karakola gitmemiş, nezarete girmemiş, hapse girmemiş. Hatta şununla ilgili şöyle bir hatıra var. Bir gün Ankara'da bir medresedeyken Hulusi abi ders yapılıyor. Uzun bir ders yapılıyor ve dersin sonunda bir aşr-ı şerif okunuyor. Okunan aşr-ı şerif içerisinde tilavet secdesi var. Hulusi abi kendisi imam olup tilavet secdesini yaptırıyor. Sonra ders bitiyor neyse ve birden diyor ki kalkalım diyor ve yanında geldiği arkadaşlar, ağabeylerle beraber kalkıyorlar ve gidiyorlar. 10 dakika sonra o dershaneyi polisler basıyor ve oradaki bazı abileri tevkif ediyorlar. İşte soruşturmaya alıyorlar. Yani Hulusi abi 10 dakikayla adeta üstadın yine manevi inayetini, himayesini gösteriyor üzerinde. Ve yine Üstad Hazretleri Hulusi abiyi adeta vermiyor. Yine Üstad'la ilk buluşması, görüşmesini anlatırken Üstad'ın yanında 5-6 kişi gitmişler Barla'da ve Üstad'ın konuşması çok zor anlaşılıyor normalde. Konuşurken şivesi zor anlaşılıyormuş. Ve bir şey söylemiş Üstad demiş ve demiş ki kardeşim bunlar anlamadılar ha. Ondan sonra Üstad Hulusi abiye sormuş. Sen anladın mı demiş. Hulusi abi demiş ki hayır. Her neyse demiş Üstad. Kimse anlatmak istiyorsa, kime anlatmak istiyorsa ona meramını tefhim ediyor, o anlıyor diyor ve işte birkaç konuşma yaptıktan sonra Üstad birden ayağa kalkıyor ve yatağın üstünde başlıyor anlatmaya. Yani daha önce konuşması anlaşılmayan Üstad, Hulusi abinin anlattığına binaen anlatıyorum. Sözlerini müşkülatla anladığımız Üstad sanki gitmiş yerine farklı birisi gelmiş, gayet fasih ve beli bir şekilde konuşan bir zat. Adeta selin diyor kayaları önüne aldığı gibi gürül gürül harıl harıl anlatmaya başladı diyor. Tabii ben de diyor o zamanlar bir tarikat şeyhi gibi bir şey düşünüyordum üstadı. Üstad Hazretleri Hulusi abiye giderken demiş ki kardeşim demiş ben demiş imamım demiş. İmam-ı Rabbani gibi, İmam-ı Gazali gibi imamım demiş. Ben şeyh değilim demiş ondan sonra. Ve o andan itibaren zaten Hulusi abiyle olan münasebetleri çok ciddi şekilde devam ediyor. Tabii Hulusi abinin birçok sorusu birçok eserin yazılmasına vesile olmuş. Üstad hatta Barla Lahikası'nın girişinde Üstad Hulusi ve Sabri ağabeylerin mektuplarının Barla Lahikası'na derc edilmesinin sebebini sayarken orada 5-6 mukaddemesinde 5-6 da madde sayıyor. Mektubatın birçoğunun yazılması Hulusi abinin soruları üzerine yazılıyor.
Yani Hulusi abi soru soruyor, Üstad cevaplıyor ve bu mektubat mecmuasında işte mektuplar şeklinde yazılıyor. Ve bu noktada gerçekten de Üstad'la mekansal bir birlikteliği fazla olmasa da kalbi ve ruhi olarak çok ciddi bir irtibatı var Hulusi abinin. Hatta 1942 yılında Tunceli'de malum Dersim hadisesi zamanı Hulusi abi vazifeli asker ve bir köy bombalanacak. Oradaki insanlar imha edilecek. Çok ciddi bir sıkıntı içerisinde emir var. Tabii emri yerine getirmek zorunda ama ortada da masum insanlar var. Onların da ölmesi ölecek. Bu sefer tabii büyük bir vebal var. Tabii böyle kendi dünyasında bunu sağa sola Üstad Hulusi abi söylemiyor. O anda bir mektup geliyor Kastamonu'dan. Selamdan sonra Üstad yazıyor mektubu. Selamdan sonra şöyle devam ediyor. Hulusi'nin bir hüznü, bir gailesi var olduğunu hissediyorum. Merak etmesin, Risale-i Nur şakirtlerine inayet, rahmet ilahiye nezaret eder. Dünyaya ait meşakkatler madem sevap verir geçerler, o musibetlere karşı sabır içinde şükürle, metanetle mukabele edilmek gerektir diyor. Ve buradaki mektuptan sonra işte o emir alınan bölgeye gidince Hulusi abi bir gidiyor ki bakıyor köy boşaltılmış. Yani köy halkı kaçmışlar. Yani çünkü bombalanacağını biliniyor bombalanacağını. Ve Hulusi abi oraya giderekten işte vazifeyi ifa ederek kimsenin kanına elini bulaştırmadan elhamdülillah muhafaza olunuyor. Yani Üstad daha nereden Hulusi abinin gailesini hissetmiş. Yine Üstad'la ilgili bir bereket kerameti var Üstad'ın göstermiş olduğu Hulusi abinin yanındayken. Sofra kurulmuş ondan sonra tabii 7-8 kişi oturuyorlar ve Üstad fiyatını verelim diyor. Bismillah diyelim, fiyatını verelim diyor. Bir latifede bulunuyor. Ve Üstad Bismillah diyor. Bir müddet duruyor. Tekrardan Bismillah diyor. Bir müddet duruyor. Tekrar diyor, duruyor. Böyle 7 kişiye bakaraktan besmele çekiyor ve o yemek zahirde azken o 7 kişi doyaraktan elhamdülillah sofradan kalkıyorlar. Bu hadiseye binaen işte Hulusi abi de Elazığ'dayken bir Kur'an kursu açılıyor. Tabii Ankara'dan gelen bir dünya misafir oluyor işte etrafında gelenler oluyor ağabeylerden vesaire bilmem ne. 10-15 kişilik yemek yapmışlar. Tabii 10-15 kişilik yemek ama açılış olunca tabii Hulusi abiyle ziyarete gelenler falan gelenler 70 kişi olmuş. 10-15 kişi var. İlk yemek var ortada. Ondan sonra Hulusi abi bu hatırayı aklına getirmiş. Demiş ki şimdi biz fiyat verelim. 60-70 kişi ondan sonra var. Besmele çekmiş. Elini böyle şeyin üzerine, taamın üzerine koyaraktan besmele çekmiş. Tabii o hatıraya binaen. Sonra diyor O 70 kişi hepsi diyor yemekten yediler ve doydular diyor yani. Öyle bir besmelenin de kerametini takliden yaparaktan böyle göstermiş Hulusi abi. Kendisi bak diyor ben takliden bunu yaptım böyle oldu diyor ondan sonra. Böyle bir hatırası var. Yine bir gün Hulusi abi üstadı ziyarete gittiğinde Sıddık Süleyman abi yanında ve başka kimse yok. Üstad kendi bir çay yapıyor ve bir bardak çay veriyor Hulusi abiye. Sonra tabii Hulusi abi çayı içerken de dipte bırakmış. Yani şöyle çay göstereyim. Şöyle ufak bir parça bırakmış. Üstad da latif olarak demiş ki kardeşim demiş sen sünnet bilmez demiş. Yani niye bunu sünnetlemiyorsun diye böyle bir hatırası da var. Tabii bizim için tabii buradaki en önemli hatıra nedir? Hakaik-i imaniyedir. Yani biz böyle ağabeylerin hatıralarını dinlemekle ne kazanacağız? Bu bir şeydir, şevk vesilesidir. Hem onları hayırla yad etmiş olacağız hem de zor şartlarda büyük hizmetler yapmışlar. Ama bizim için en büyük hatıra, en büyük ondan sonra bize verecekleri üstattan nakil eserlerdir. Dolayısıyla bizim yapmamız gereken şey bu eserlere mümkün olduğu kadar sahip çıkmak. Önce enfüste ihtiyaç hissederek okumak, sonra afakta da karşılığını gördüğümüz, yaralarımızı tedavi eden bu eserleri inşallah ehli imana ulaştırmaktır. Hulusi abinin böyle bir hayatı var ve en son 91 yaşındayken Elazığ'da, yani Elaziz diye geçer aslında, Elazığ'da vefat ediyor. Cenab-ı Hak inşallah gani gani rahmet eylesin. İçinde bulundukları hizmet-i imani ve Kur'aniye'de göstermiş oldukları gayretin ecrini Cenab-ı Hak rahmetine yakışır şekilde ihsan eylesin. Ruhu için El-Fatiha.